Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün yorumlarda arkadaşlar gördüm böyle çok korkunç bir oyun varmış arkadaşlar ve ben de indirdim, bu oyunu oynayacağız bakalım. Yanımda abim var, hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ahmet.
<laughs>
Ben korku oyunu ömrüm boyunca hiç oynamadım. Muhtemelen de beni o yüzden dolayı çağırdın. Göreceğiz bakalım ne olacak.
Free olarak başlayalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla abimle video istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi Freddy'yi tıklayalım bakalım ve play olarak başlayalım.
Ses çok açık lan.
Harbi vallahi kökledik sesi ha. Vallahi ben gerildim şimdiden ha yalnız, bir dakika. Vallahi yorumlarda arkadaşlar korkunç morkunç görüyordum ama bakalım nasıl korkunçmuş, hiçbir şekilde oynamadım bakalım. Diyor ki 5 tane obje bulmamız, bir dakika içinde 5 tane obje bulmamız gerekiyormuş galiba.
Bulamazsak ne oluyor?
Sıçıyoruz galiba, dur bakayım. Bu ne oğlum?
Oğlum çok dehşet lan evin içi.
Harbiden daha bir dakika. Objeden kastı ne ki bunun? Bulduk mu?
Oğlum bir dakika.
Bulduk galiba, bir dakika, ne bulduk lan?
Bir tane bir şey buldum.
<laughs>
Bunu çabuk bulalım. <laughs> Bir dakika bitiyor lan.
Aa, ağzına sıçayım.
Kaç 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 kaç. Geliyor lan, çök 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 oraya.
Amına.
Oğlum ses çok açık ya. Tırsıyorum ben.
Ağzına sıçayım. Bir dakika.
Oğlum o zaman adam da var lan, yavaş yürü.
Bekle bekle. Objeden kastı. Ay bunlar tamam dergi tamam.
Şu al onu.
Dergi bekle, burada. Yapacağız sakin ol. Bir dakika şimdi.
Dur yavaş yürü oğlum, biraz çok ses çıkarıyoruz lan. Bir dakika, bir kafayı çıkartalım ses.
Gelmiyor, yok. O tam bulduk.
2 oldu 2 oldu, çabuk ama çabuk ama.
3 tane lazım, 3 tane. 30 saniye geliyor galiba.
Gözünü seveyim, ses geliyor.
30 saniye sonra gelmeye başlayacak galiba.
Burada burada burada, geri kaç geri kaç.
Ne? Anasını.
Kaç koş koş koş.
Sikim anasını. Geliyor mu?
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu? Nasıl?
Işığı geliyor, görmüyor musun? Kaç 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 kaç.
Vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Bir dakika. Gelmiyor galiba. Ağzına sıçayım geliyor, vallahi geliyor.
Geliyor oğlum, geliyor, kaç, gözünü seveyim, yürü şuradan.
Ağzına sıçayım geliyor, vallahi geliyor, billahi geliyor.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Ne bulacağız amına koyayım? 15 saniye veriyor. Yiyorsa kendi bulsun. Bu ne?
Bitti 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 ya, öldük.
Bok yedik oğlum. Bizden bir bok olmaz, dur.
Oğlum çok kötü lan, canavarın tipine bak ya.
Bu ne lan?
Oo, onu da alacağız.
Tamam, ışık çıkan yerler. Tamam, beyaz ışık, tamam. 2 3 saniye ver bana. 10 saniye daha ver bana. 10 3 bir saniye sonra ne oluyor? Objektif anın.
Bitti bitti, tamam çık oyundan oğlum.
Bitti mi oyun şimdi?
Bitti, yeniden başlat bari, boşuna korkmayalım. <laughs>
Oğlum bulabiliriz belki ha. Bulamıyor muyuz?
Işıklar söndü ya.
Quit the menü'de. Bu ne lan?
Ses çok açık, ürkütüyor ya.
Bonnie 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 Bonnie. Vallahi Bonnie. Bonnie'yi hep sevmişimdir. Bakışını sevmiyorum ama. Arkadaşlar <laughs> harbi oyun korkunç bir şey yani. Ve her seferinde farklı bir hikaye olayları var.
Evet.
Bakalım. Oynayacağım mı?
Yok ben almayayım be. <laughs> İzlemesi bile zor.
Bu ne anasını satayım.
Benim korktuğum
Yine 5 5 objenize sokayım.
biliyor, sesi de çok açmışsın.
<laughs> Kafayı sağ tıka basılı tutunca döndüremiyoruz.
Oğlum mekan da değişti lan.
Oğlum yine 40 saniye verdi ama bu ne bayağı?
Bul oğlum şunu işte.
Aa, fenerimiz varmış lan bizim. Dur. Oğlum ben 40 saniye nasıl obje? Bu mu lan? Yok değil lan bu ama.
Oğlum ses geliyor lan, ses geliyor lan.
30 saniye, 30 saniye hiçbir şey olmaz. O hiçbir şey yok, bir dakika. Acaba obje olaylarını falan biz mi seçiyoruz?
Oğlum düzeltecekler bizi, ben sana söyleyeyim.
Oğlum fenerli menerli ve yemin ediyorum popomuza sokacaklar feneri. Bak sana o kadar söylüyorum. Işık açıp ağzımızdan ışık çıkartacaklar.
Evet düzeldi, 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 düzeldik.
Anız!
Evet daha biz objeyi bulamadık lan.
Objeyi bırak yani.
Oğlum zorda mı oynuyorsun oyunu, ne yapıyorsun?
Oğlum ne bileyim ama obje. Objenin götü büyük, dur.
Çekeceğim objesini, nerede onlar ya?
Heh.
Ha,
İşte bu. Bitiriyoruz oyunu. Oyunu bitiriyoruz.
bir tane buldu, gaza geldi.
Bulacağız ya.
Yavaş yürü bakayım ya.
Oğlum 30 saniye süre veriyor yavaş. Aa, bir tane daha bitiriyoruz oyunu, bitiriyoruz.
Tamam ne oldu? Tamam bir dakika sağ bak.
Ne bileyim oğlum, bir dakika.
Yok bir bok yok.
Oğlum Bonnie Moni bize işlemez, yiyorsa gel karşıma. Bonnie'nin götü büyük. Solda lan galiba, ses duyuyorum. Yemin ediyorum ses duyuyorum bak. Sıkıştık ama. Lan obje var mı burada? Yar boku yedik.
Şimdi bizi obje yapacaklar, yürü. Geliyor oğlum ya yavşak.
Sağ mı? Neresi?
12 saniye kaldı.
Harbiden 10 saniye kaldı, ben neresi diyorum harbi, bir dakika. Oğlum ben nasıl bulayım 5 tane objeyi? Beyaz ışık çıkıyor objenin oradan. Bak bak, bir tane daha bulduk galiba. Vallahi bulduk, 2 tane kaldı.
Find dedi ya. Neyse sen ara bakayım bir ne olacak.
Objelerin acaba yerleri hala belirli mi?
Zaten bizi gelecek şimdi düzeltecek, ben sana söyleyeyim.
Vallahi öyle gözüküyor. Bir dakika, quick değil diyelim tekrardan. Obje olayını biz seçebiliyoruz yoksa hani süreyi falan.
Aynı haritayı oynayalım. O objelerin yerini az çok öğrendik.
Şimdi buradan Bonnie, tamam mı tekrardan? Story mode var. Tamam, play diyelim bak, hepsi aynı galiba. <laughs> Oyun betası zaten arkadaşlar. Yeni yeni update'ler geliyor sanırsam. Şimdi. Tamam. Bulacağız. Ama <laughs> öyle deme oğlum.
Nah bulacağız.
<laughs> Böyle deyince hiç bulamayacağız.
Bulunca videoyu bitireceğiz zaten.
<laughs> Obje, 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 bir dakika. Feneri kapasam ama çok karanlık oluyor la. Önümüzü göremiyoruz. Zaten leş gibi karanlık, bir dakika.
Nereye döndüm belli ki.
Labirent yapmışlar oğlum. Bu oyunun sahibi yapamamıştır bunu.
Oğlum geliyor geliyor geliyor.
Vallahi bulduk galiba. Lambayı sokayım, dur, lamba falan. Geliyor vallahi, geliyor.
Yavşak geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Vallahi geliyor bak.
Kaç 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 kaç.
Geliyor oğlum, geliyor, geliyor. Geliyor. Ne yapacağız? Gidiyorum vallahi.
Kaç kaç.
Objenize de kafa atayım şey, bir dakika lan. Gelmiyor oğlum. Öncekinde bu ama ayak sesi duyuyorum galiba.
Kaç geliyor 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 geliyor.
Vallahi geliyor.
Gel Allah kahretsin geldi.
Vallahi geliyor. Dur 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 dur.
Yakaladı yakaladı.
<gasps> Bayağı iyi ya.
Oğlum manyak ses çıkıyor lan.
Oğlum Bonnie Moni vallahi bizi domalttı bir dakika. Bak tekrar bekle. Şu oyunu tekrar oynayayım. Yer yapamazsak diğerlerine girelim. Vallahi oğlum Bonnie Moni bizi yok ediyor. Dur.
Adam
Oğlum objeler nerede ki? Objelerin her seferinde yerleri değişiyor mu? Bir de çok hızlı koşuyor oğlum bunlar.
bence yavaş yürüyor ya.
Adam da yoruluyor galiba. Dur bakayım şöyle sakin sakin etrafa bakalım. Şuralarda falan filan vardır. Valla var herhalde. Dur bakayım. Yok. Bok var. Dur bakayım. O şu lambayı da fake yapmışlar herhalde.
Ulan hep de aynı yerlere dolaşıyoruz ha sanki.
Oğlum vallahi oğlum hiçbir şey. Aa, bulduk.
Aha bir tane bulduk.
Ay, senin sıfatına sokayım dur.
10 numara bir tane bulduk.
Yan yana oğlum. Aa, bir tane daha telefon çok güzel.
2 2.
Telefon var. Alıyorsun telefon çok güzel. 15 saniye kaldı, 2 tane obje. Bayağı iyi, dur bakayım.
Bu arada bu elemandan kaçılmıyor, hızlı koşuyor.
Bayağı hızlı koşuyor ya. 15 saniye sonra bayağı gaza geliyor herhalde bunlar. Dur bakayım.
Geliyor. Geliyor.
Anın ağzına ağzına al, koş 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 koş.
Allah kahretsin. Bitti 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 bitti. Düzeltti.
Tüh Allah seni, dur ESC yap. Oğlum çok şey ya. Vallahi geliyor, dur. Şu konfirm diğerlerine girelim mi?
Oğlum bu
Belki diğerleri daha şeydir la.
objeleri azaltamıyoruz mu acaba ya?
Ne bileyim oğlum, Çiğça var. Çiğça. En sevdiğim Çiğ. Bak çok masum bakıyor. Yemin ediyorum Çiğça en sevdiğimdir. Çiğça.
Böyle sürünen mürünen bir şey yok mu? Yavaş korkutsun bizi.
Ne bileyim ama. <laughs> Vallahi hepsini de.
Oğlum bu daha tip korkunç ya.
Vallahi oğlum bu bizi yok edecek, ben sana söyleyeyim. Fener var. Hepsinde fener var galiba. İlkinde fener açmamıştık. Al işte sıçtık. Al, 290 saniye sıçtık.
Oh, bulduk bulduk bulduk. Tamam iyi güzel, 290 saniye daha uzun.
Oğlum 290 saniye demek bil ki yani sıçıyoruz ki 290 saniye yapmışlar herhalde.
Yalnız ormandayız.
Ama
Bizi iyi düzelttiler burada.
harbiden de 5 dakika zamanımız var ve harbi ormanda var ya ağaç köşesine bizi fırlatacaklar galiba. Bak objeler yalnız yerleri gözüküyor, görüyor musun abi?
Evet, ışıklar yanıyor ama.
O ışık acaba obje mi? Sıçmamızın bir resmi galiba. Yok. Ağaçların orada buraya giriliyor mu bu arada? Yok. Oğlum bu ses beni harbi ürküyor yalnız ha.
Bence orman içinde arayacağız ya.
Oğlum Slenderman falan gelip bizi burada ellemesin. Dur bakayım. Bu ne lan? Bu yolda kaya ne arıyor? Lambalar var.
Geliyor geliyor.
Bak ne?
Geliyor, Allah belanı versin geldi.
Allah ağzına osurayım.
Düzeltti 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 bizi düzeltti.
Lan koş.
Koşsana amına.
Yavaş koşuyor en azından bu. Tamam yavaş koşuyor.
Tamam kaç kaç kaç.
Yavaş yavaş en sevdiğimiz. Bakayım. Yok oldu lan.
Oğlum bunda Slenderman gibi lan bu.
Buldum buldum. Vallahi Slenderman'e benziyor ha.
7 tane obje daha var ya.
Oğlum 7 tane objeyi ben ne yapayım? Obje vallahi geliyor.
Aa, orada orada orada.
Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Şu feneri kapatsak mı ki ya? Bir boka benzemiyor zaten.
Zaten kapatınca da karanlık, açınca da karanlık.
Aynen bence kapat ya. Yerimiz belli olmasın. Orada orada eleman orada.
Oğlum önümüzü bari görek de vallahi. Bok çukuruna düşeriz sonra. Dur bakayım. Ağaçları işimiz gibi aradan bak yer öyle bir canavar gelecek de bu ağacın içini kırar geçerim onun. İçini yerim onun. Dur bakayım. Oradan adam geçemiyor.
Ben şu anda burada olsam ağaca tırmanırdım.
Harbi ağacı vallahi var ya. Ağacı sokardım ha. Dur bakayım. Yok mu oğlum hiç burada yaprak maprak ya? Görüyor musun abi sen?
Obje göremiyorum ya.
Çiçeği mıdır nedir, gelme vallahi. Dur bakayım, 190 saniyemiz vardı. 190 saniye ben nasıl bulayım bunu, gözünü seveyim ben.
Objeleri bulduktan sonra bitiyor mu görevimiz?
Aynen bitiyor. Aa, bir tane daha bulduk, çok güzel.
Ha bulduk, bir tane bulduk aynen.
Geriye çok çok güzel.
Koş koş koş. Allah belanı.
Bu ne lan?
Şerefsizim, ödüm patladı. <laughs> Oğlum yok lan hiç arkamızda.
Yavaş koşuyordu oğlum bu. Senin gibi yaratığın ağzına sıçayım ben. Oğlum vallahi korktum lan. Al lan. Öyle bir kağıdı yerim orada. Öyle bir durum oluyor. Yerim onu kağıdı. Vallahi.
Kanka şu ışığı kapat, yerimiz belli olmasın be.
Oğlum bu ışık. Bizi kurtaracak olan ışık.
Bunu götünü dağıttılar, adam yürüyemiyor.
Harbi adam yürüyemiyor o şeyden sonra bayağı iyi yani, çiçeği yerleştirdi demek ki. Dur bakayım şöyle geldi gidelim.
Adam orada orada orada.
Aa gelme. Işık tutarım gözüne, kör olursun, gelme. Flash özelliği var bak, yaklaşma. Zıplamıyordu adam. Böyle durumda var tavşan olurum, tavşan.
Onu sokacaklar.
Bakalım.
Hoşaf ettiler zaten bizi.
Oğlum yok olduk lan. Bir şey yok değil mi?
Ben bakmam.
Kağıt gördüm galiba bak orada bak. Hafif böyle parlak.
Ah siktir. <laughs> Aha tamam.
Aa kağıt. 7 tane kağıt. Çok bak yanımıza birden ışınlanıyor. Ben sana söyleyeyim mi bak bu?
Evet bir de bulunduğumuz yerde sabit durmayacağız galiba.
Aynen aynen, sabit durduğumuz anda öldüğümüz gündür. Yardır. Vallahi yardır. Aa bak çok güzel. Işık ışık candır. Bak ışık. Gelmiyor değil mi?
Acaba aşağı gelemiyor mu?
Işığa gelemiyor.
Neyse denemeyelim.
Vallahi denemek istemiyorum. <laughs> Denemek istemiyorum. 6 tane çok güzel. Ne olur. Zamanımız da çok güzel. Ne olur gelme. Ne olur. 220 saniye.
Bulacağız bulacağız, sefer bulacağız.
En konu 2-3 dakikamız var burada. Sakin ol. Bak ışık. Işık neden burada yok kağıt?
Sabit durma. Heh.
Koşuyorum. Sağ sol baka baka koşuyorum hem de. Adeta bir çita gibiyim.
Topal çıta. Ha bulduk bulduk aynen, al onu.
Vallahi 5 tane çok güzel. Bu kağıtları artık ne yapacaksak bilmiyorum ama geliyor galiba. Yo. Ses duydum. Sen duydun mu? Bir ayak sesi galiba.
Evet evet evet, bir şeyler geliyor ama gözükmüyor ama ya, bizi takip ediyor sanki arkamızdan şu an. Ah, onu al onu al onu al.
Heh, çok çok güzel. Oradan geçemiyor herhalde adam. Al kaç. Alamadık.
Alamadın alamadın.
Al lan. Ha, tamam.
Düzeldik düzeldik düzeltti düzeltti düzeltti. Kaç kaç koş koş koş. Koş.
Git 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 git.
Koş. Bu kadar mı koşuyor?
Ya, öyle bir durumda nitro takardım ha. Lan gitmiyor oğlum bu.
Oğlum fenerine sokayım, koş.
Geliyor mu? Geliyor vallahi geliyor.
Vallahi geliyor düzel.
Zıplıyor galiba bu var ya. Yanımıza yaklaşırsa kafamıza atlayacak galiba. Çok güzel.
Orada var orada var orada var. Onu al ama hiç bekleme.
Sakin. Tehlikeli bir kağıt bu. Tehlikeli bir kağıt. Al kaç. 3 tane. Bak geliyor mu? Geliyor mu? Vallahi geliyor galiba.
Atlattık atlattık, tamam yürü.
Bilmiyorum ama şu anda vallahi yardırıyorum. Işık.
Sağa sola bak, obje bulalım.
Ne olur 3 tane. Başaralım. Ne olur başaralım.
Geliyor, takip ediyor. Sesini duyuyor musun?
Vallahi şu anda tek duyduğum ses osurumun sesi. Dur korkudan sıçacağım donuma. 3 tane lazım. Abi görsen gözünü seveyim çabuk. Bak etrafa bak.
Sakın osurayım deme, zaten başta test ettik onu. <laughs>
<laughs> Geliyor galiba.
Geldi geldi.
Bayağı iyi ya.
Sokarım objesine, başka bir modu yok mu bunun ya? Objesiz yok mu?
Dur bakayım. Çiça miça çiçana kafa atayım. Dur.
Yalnız en korkunç mod buydu bence.
Diğerine bakalım bir de. Vallahi hiçbirini kazanamadık. <laughs>
Şu ana göre en korkuncu buydu.
Bir de Foxy var. Foxy tilki güzel. Severim bak. Sakin sakin bakayım. Play.
Oo, buzlu koşar yalnız ha.
Var ya bu yok edecek gibi gözüküyor. Foxy. Hadi gözünü seveyim. Foxy ne olur korkutma fazla.
Hadi be.
Foxy. Acaba Foxy bir objede, bir objede, bir obje.
İnşallah obje azdır ya. Obje azdır inşallah.
Onu da direkt base'imizin yanına yap. 5 obje 90.
5 5. Ah, 90 saniye. Aha, aha, karşımızda direkt yanımızda bak.
<gasps> Direkt yanımıza veriyor lan bu.
Direkt yanımızda spamlandı.
Bu ne lan? Bulduk. 80 saniye 5 obje. Çok fena koşuyor lan.
Onu satayım. Direkten döndük lan, direkten döndük.
Oğlum çok birden koşuyor lan bu.
Oğlum bu çok kötü lan. En kötüsü bu bence.
Oğlum sen burada ne arıyorsun gözünü seveyim. Obje sıkıştık düzel.
Ah, düzelttiler bizi burada. Bizi düzelttiler burada.
Yapma yapma.
Geldi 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 geldi.
Öyle deme, öyle deme.
Geldi.
Senin ben suratına tekme atayım.
Götüne nos takmışlar sanki. Nasıl koşuyor bu kadar ya?
Ne bileyim oğlum ya. 90 saniye bak direkt yanımıza veriyor. Yok mu yanımızda bir o bak hemen önümüzde, gözünü seveyim senin ya. Objeler aynı yerlerde mi? Beta zaten oyun aynı yerlerdedir herhalde ama.
Tam düzeldik ya.
Bak nasıl koşuyor. <gasps> Ya bu oğlum çok zor ya.
Hocam ya. Abicim yemin ediyorum var ya.
Harbi diyorum çok zor ya.
Mahvoldum ya. Şunun bir fenerini kapat bir kere de öyle denesek ya.
Oğlum Fenersiz iyice sıçıyor vallahi.
Aha geldi lan geldi. Bence bunda bir hata var ya.
Oğlum oyun ne bileyim ha, ışınlanma hack'i açmış.
Nasıl geliyor lan bu kadar hemen?
Yardır oğlum yardır. Yanımızda Foxy Moxy var.
Bir de
Al şunu helal olsun. He?
gelirken bir gözüne tutsana bir dene bakayım bir ne yapacak? Kaçacak mı acaba? Bununla ilgili bir şey olabilir.
Vallahi feneri tutar sokar bir tarafımıza, sana o kadar söylüyorum.
Bir feneri tut bak. Tut feneri. Evet, soktu şu anda feneri bize.
<laughs>
<laughs>
Bu ne ya? Dur bakayım. Son kez bir de şey oynayalım ya. Şu en baştaki bu harbi tek atıyor direkt ya.
Yok ya, bu map bok gibi ya.
Bir obje, iki obje bulamadık ya. Şu şeyi Freddy. Freddy bir de son kez oynayalım bakalım. Şu Freddy yapalım. Şu Freddy'den bir ümidim var çünkü. 3 obje diyordu galiba değil mi bunda? Ya 5 ya 3 diyordu.
5 diyordu 5.
5 mi diyordu?
Yalnız şu an çok tuhaf hissediyorum kendimi ya.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Başım ağrıdı.
Öleceğiz galiba. Dur bakayım. Kaç obje? Hadi. Gözük. 5 bayağı iyi. Hepsi adam. Bir tane bu çok güzel başlangıç yaptı. Harbi çok iyi oldu bu.
1.
Tamam. Ayak sesi duydun mu? Duydun mu sen şu anda ayak sesi?
Yok yalnız bu harita daha güzel ha.
Bu evde ev ya en azından. Ondan ev yok böyle karayipli marayipli değişik ya. Tabii çok aldık.
Bir dakika yavaş.
2 obje bulduk.
Bir dakika.
Geriye 3 tane kaldı.
Yavaş çık.
Koşuyor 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 koş koş.
Düzeltti düzeltti.
Hay ağzına. Oğlum bunlar çok hızlı koşuyor.
Ne güzel de bulmuştuk iki tane ya.
Biz normalde hızlı koşunca daha hızlı koşarız normal oyunlarda. Bu ne böyle ya? Haksızlık bannet. Dur bakayım şurada hemen bir tane var çok güzel.
Hep iki buluyoruz zaten de ikincisinde üçüncüsü gelmiyor üçüncüsü.
Üçüncüsü harbi gelmiyor. Bizde dördüncüsü de gelse de bir şey yapamayız herhalde. Çok lan ne oluyor oğlum?
Orada var mıydı? Yok. Bir dakika. Gir oraya gir.
Orada galiba.
Evet.
Vallahi orada ışığını gördüm.
Artık ışını gördün mü kaçacağız hacı.
Oğlum korkuyorum vallahi korkuyorum ya.
Yok. Yok. Ah!
Al onu da. Evet abi 3.
İki tane.
2 tane kaldı. 2 tane kaldı. Evet bir tane evet.
Bir tane lan.
Evet arkadaşlar. İşte bu. <laughs>
<laughs> O neydi lan? Bitti mi şimdi? Şimdi gelip bir...
Bu sefer korkmadan kurtardık kendimizi.
Ne oldu lan ha Freddy, gel bakayım buraya.
Neden?
Freddy neredesin lan?
Neden bitmedi peki? Neden bitmedi?
Ne bileyim.
Ha.
Kaç doğduğumuz yere gideceğiz herhalde.
Yok büyük ihtimal bizi koşturmayacak. Objeleri tamamladık ya.
Koşturuyor la. Değil mi?
Bence üstüne gitmeyelim be.
Dur la. Yok. Doğduğumuz yere gideceğiz herhalde. Nerede doğduk ki? Kapı mı bulacağız? Kapıdan dışarı mı çıkacağız? Pencereden ben
Bence şu anda üstüne gidiyoruz.
Oğlum bu ne lan? Tamam burada nerede? Geliyor vallahi geliyor. Ayak seslerini duyuyorum. Ayak seslerini duyuyorum. Vallahi oğlum be, obje bulduk. Ne yapacağız şimdi?
5 objeyi bulduk abi.
Zaman gitti şimdi sanırsam burada doğmadık mı biz zaten? Ne bileyim, doğduğumuz yere de gittik.
Acaba beta diye bundan sonrasını yapmadılar mı?
Obje bulduktan sonra gelip bizi domaltmasını bekliyoruz herhalde.
Abi bu objeyi bulduk abi. Koşturma gözünü seveyim ya.
<sighs>
Demek ki her türlü objeyi bulsak da bulmasak da düzeltileceğiz.
O zaman arkadaşlar bu videomuz yavaştan sonuna gelelim. Her türlü yok olduk yani. Her türlü yok olduk. Eğer arkadaşlar daha fazla abimle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyun nasıl sence abi?
Bence berbattı. Bir daha korku oyunu oynamayalım.
<laughs> Harbiden bence ben de harbiden daha fazla arkadaşlar büyük ihtimalle korku oyunu oynamam. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.